Herkese merhabalar. Bu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz multisub obje ve yüzey kimliklendirme üzerine olacak. Yüzey kimliklendirme yapılmış olan bir poligon model üzerinden her bir poligonunu ayrı ayrı yüzey kimlik numarası vererek bunun üzerine daha sonradan multisub materyalle kaplayıp birden fazla materyali tek bir top üzerinden yine birden fazla yüzey kimlik verilmiş modelin kaplanması üzerine olacak. Burada örnekte daha önceden yapılmış bir multisub ve yüzey kimliklendirme örneği var. Her bir yüzey farklı kimlik numaralarıyla kimliklendirildikten sonra her biri için ayrı ayrı malzeme kaplaması ve onun için gerekli olan modifiye çalışması yapılmış. Şimdi elimizde daha önceden yapılmış bir örnek var. Bu örnek üzerinden gideceğiz ama basitçe bu örnek biraz daha komplike. Nasıl bir örnek olması gerektiği konusunda şöyle daha basit bir box çizelim buraya. Bu oluşturmuş olduğumuz box Alt Q diyerek klavyeden izliyorum. Daha sonra bu box'ı sağ tuş üzerindeyken Convert to Editable Poly seçeneğiyle Editable Polygon, Editable Poly'e çeviriyorum ve poligon kısmını tıklayarak yüzeyleri tek tek seçiyorum. Burada seçili olan her bir yüzeyin birer kimlik numarası var ve bu kimlik numaraları yine Modify panelinde sağ tarafta yer alıyor ve burada bakın bu sağ tarafta Select ID kısmında görünüyor. Eğer Select ID kısmına 1 deyip Select dersek işte bunun üst yüzey veya biz kendimiz seçtiğimizde buradan okuyabiliriz Select ID kısmında. Burası da aynı şekilde. Bakın 3 numara ve 6 numara olmak üzere farklı yüzey kimliği olacak şekilde kimliklendirilmiş. Şimdi biz bunu istediğimiz yüzeyi istediğimiz kimliğe nasıl çevirebiliriz ona bakalım. Set ID ve Select ID kısımları yer alıyor yine. Burada Set ID kısmı atama yapmak için kullanılıyor. İlk önce ben bütün poligonları seçip seçili olan kısma Set ID diyerek buraya 1 deyip Enter dediğimde artık bütün poligon yüzeyleri Select ID ile kontrol edebiliriz. 1 deyip Select dediğimde bütün poligon yüzeylerinin seçildiğini, bir numarayla atanmış bütün poligon yüzeylerinin seçildiğini görebiliriz. Bundan sonrası için altını çevirelim ve altına 2 numaraya atayalım. Enter diyelim. 2 numara oldu. Diğer kalan kısımları da önce birinci poligon yüzeyini seçtim. Şu şekilde. Sonra Shift'e basıp diğerini seçtiğimde çepeçevre devam eden poligon yüzeylerini seçmeye yarar. Buna da gelelim. Yine Set ID kısmından 3 deyip Enter diyelim. Şimdi baktığımız zaman yine Select ID kısmından yaptığımız işi bir kontrol edelim. Select'e 1 dediğimiz zaman üst yüzeyi, silip 2 deyip Select dediğimiz zaman alt yüzeyi, silip 3 dediğimiz zaman Select dediğimizde de yan yüzeylerin tamamını seçmiş olduğunu görüyoruz. Bu atama tamamlandıktan sonra ikinci aşama materyal editörü açmak. Materyal editörde aktif olarak hangi şeyi kullanıyorsunuz bilmiyorum.
Render motorunu kullanıyorsunuz bilmiyorum içinde. Standart olabilir veya V-Ray olabilir ama ben şimdi standart üzerinden bir anlatım yapayım. Daha önceden V-Ray ile ilgili yapılmış bir videomuz var. İsteyenler onu da takip edebilirler. Buradan geldik. Standart materyalin üzerinde standardın olduğu bölüme giderek şuradan tıklıyoruz. Material Map Browser açılıyor. Material Map Browser açıldığında burada liste boş gözüküyor. Listeyi doldurabilmek için şuradaki küçük üçgene tıklıyoruz bir kez. Ve Show in Compatible, Show in seçeneğini işaretlediğimiz zaman liste burada dökülür. İsterseniz bu listenin içinde basamak basamak aradığınızı bulabilirsiniz. İsterseniz de buradan multi-sub obje oluşturmak için multi diyerek mul dediğinizde multi-sub obje buraya gelecektir zaten. Seçip OK diyorum. Ve karşıma bir Replace Material uyarı penceresi veriyor. Bu iletişim kutusunda bize, iletişim penceresinde bize Discard All Material veya Keep Old Material as Sub Material diye bir seçenek sunuyor. Farklı farklı. Bu sunulan seçeneklerin bir tanesi, eğer Discard All dersek burada kaplı olan malzemeyi silip bundan sonra diğerlerini onun üzerine yazar. Keep All dersek de korur. Ama biz Discard All Material diyelim. Eskisini silsin çünkü yeni oluşturacağımız zaten bizim ihtiyacımızı karşılayacak. OK dediğimiz zaman burada multi-sub obje buraya yerleşir ve aşağıya kadar bunu, şu görmüş olduğunuz materyal topunu 10 parçaya böler. 10 tane farklı materyal atayabileceğimiz manasına gelir. Bunun için daha önceden biz kendi sahnemizde oluşturmuş olduğumuz kutuyu kaç materyale bölmüştük? Yaklaşık 3 materyale böldük. Üst 1, alt 2 ve yanlara 3 demiştik. O zaman set number kısmına da 3 tane farklı materyal veya renk, artık onun kararını vereceğiz. Ne atamak istiyorsak buradan atayabiliriz. 3 diyorum, OK diyorum. OK dediğim zaman bakın burada artık 3 tane materyal kaplayabileceğim bölüm oluşturdu bana. Daha sonra bunların isimlerini yazarak diyelim ki buna birinci kaplama diyelim. Birinci ya da renk 1 diyelim. Renk olarak kaplayalım. Renk 1. None yazan yere gidiyorum. İşte burada artık multisub objenin içerisine V-Ray materyal veya standart materyal olup olmayacağının kararını burada vereceksiniz. Ben şimdi standart materyal kaplaması üzerinden yapacağım. O yüzden standart dediğimde, OK dediğimde standart materyali birinci sekmenin içine atadı. Birinci sekmenin içinde eğer ben bu materyalle ilgili bir renk istiyorsam diffuse kanalının olduğu yere giderim. Diffuse kanalının olduğu yerden kendime bir renk belirleyebilirim. Şöyle kırmızı, hatta rengi de iyice witness'ını arttıralım. Kırmızı olsun. OK dedik. Şuradaki Go to Parent sekmesiyle tekrar ana ekrana, yani multisub objenin bulunduğu ana ekrana geri dönüş yapabiliriz. Burada kullanım maksadı aslında şu şekilde işliyor. Birden fazla materyali tek bir materyal topunun üzerinde toplamaya yer aldığı için, toplamaya Toplamayı sağladığı için bizler burada multisub'ın içine her seferinde şuradan girip buradaki değişiklikleri yapıp yaptıktan sonra go to parent diyerek yine ana ekrana geri dönme şansımız mevcut. Birinci materyalimiz kırmızı renkli olsun. İkinci materyalimiz de renk 2 diyelim. Buna da farklı bir renk uygulaması yapalım. Ama önce tabii standart materyal olmasını istediğimiz için standart materyalimizi buradan seçiyoruz. Yine Diffuse kanalının içindeki Color Selector aracından buradan Diffuse Color'ı kendimiz belirleyebiliriz. Mavi tonda bir renk olabilir. Buna da onay verdik. Normal bir kaplamada kullandığımız bütün özellikleri burada da kullanabiliriz. Neticede standart bir materyal kaplama oluşturuyoruz. Örneğin bununla ilgili Maps kısmını açıp eğer standartsa bu bir reflection oluşturmak istiyorsak veya refraction ya da yansıma ya da geçirgenlikten bahsediyorum. Reflection kısmına gelip burada buna bir değer verebilirsiniz. Ve none yazan yere ya da no map yazan yere, versiyona göre değişir. No map yazan yere gelip yine Material Map Browser'ın içinden bir Ray Trace ataması yapabiliriz. Ray Trace'i seçtik. OK dedik. Artık burada bir yansımayı göreceğiz demektir işin sonunda. Go to Parent dedim. Bakın burada reflection değeri tekrar geldi. İsterseniz bunu son haline değiştirebilirsiniz. Arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Go to Parent dedim. Tekrar ana sayfaya, yani multisub'ın olduğu yere döndüm. İsterseniz yukarıdan aşağı bunu sürükleyip buraya bırakabilirsiniz. Bu da bir oluşturma yöntemi. Instance'da değil de copy seçeneğini işaretleyelim bu sefer. Materyalin içine girdiğimizde bunda reflection vardı. Rengi de maviydi. İşte rengini belki bu sefer sarıya yakın bir ton yapılabilir. Sarı rengi seçtim ve OK dedim ardından. Ondan sonra eğer burayla ilgili bir başka değişiklik yapmak istiyorsak, örneğin bump vermek istiyorsak, buradan yine no map yazan yere gidip standart materyalin içinden bir bitmap ataması yapabilirsiniz buraya. O bitmap'i de daha önceden kaplamalarınız varsa eğer, o kullanmış olduğunuz kaplamaların içerisinden bir doku oluşturabilecek. Ben şimdilik şunu atayım. Doku oluşturabilecek bir şeyi bunun içerisine atayabilirsiniz. Şöyle bir background verelim. Bakın background verdiğimde doku atandıktan sonra hemen hemen görüntüsü bu şekilde çıkacakmış kaplamamın. Bunu görebiliriz. Bu arada tabii bütün yapmış olduğunuz kaplamalarda mutlaka içine girdiğinizde her seferinde şurada arkaya bir background atarsanız hem buna hem de şuradan go forward the sibling diyerek, yani bir sonraki materyale ana sayfaya dönmeden geçişi sağlar go forward kısmı. Burada her birinin arkasına şuradan mutlaka bir background koyun. Çünkü değişiklikleri ödeme topunun üzerinde görmenize sebebiyet verecek bu. Sizin için de bir kolaylık olacak.
Üçünde de background atanmış. Şimdi bunlar renk olduğu için aslında çok da fazla bir problem teşkil etmeyecek. Sürükle bırak diyerek burada daha önceden bizim 3 yüzey kimliği vermiş olduğumuz poligon modelinin üzerine bunu tutup sürükleyip bırakarak sonucu gerçekleştirebiliriz. Sonuçta incelediğimizde bir numaranın kırmızı olmasını istemiştik. Bakalım tekrardan. Evet, renk 1, şurada renk 3 diyelim. Bunu dememişiz. Renk 3 diyorum. Bir numaranın kırmızı olmasını istemişiz. 2 numaranın mavi olmasını istemişiz ve 2 numaralı kanalın olduğu yere mavi atama yapmışız ve 3 numaraya da sarı olmasını isteyip sarı renkte bir atama gerçekleştirmişiz. Şimdi videonun bu bölümünde anlattığım multisub objenin hem standart materyal üzerinden yönetilmesi aynı zamanda da renk ile kaplanması kısmıydı. Bir sonraki videoya geçtiğimizde bu videonun dışında burada renk yerine materyal kaplama üzerine gideceğiz. Materyal kaplama yapıldıktan sonra daha farklı işlemler oluşacak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoyu takip etmek üzere. Görüşmek üzere, hoşça kalın.